Node js ya da Node, JavaScript kodunu yürütmek için çalışma zamanı, runtime ortamı. Biz Node'u sıklıkla backend oluşturmak için kullanıyoruz. Backend'e aynı zamanda A P I yani Application Programming Interface diyoruz. Bunlar bir web tarayıcısının içindeki bir web uygulaması veya bir mobil cihaz üzerinde çalışan mobil uygulama gibi client yani istemci uygulamalarımıza güç veren hizmetlerdir. İstemci uygulamaları nedir derseniz basitçe kullanıcının gördüğü ve etkileşime geçtiği uygulamalar. İstemciler aslında sadece ön yüzeydir. Bazı başka servislerle iletişime geçmeleri gerekir. Bu servisler veri saklamak, kullanıcıya giriş yaptırmak, e-posta göndermek gibi şeyler için sunucuda barındırılırlar. Node büyük çaplı, yoğun işlemli uygulamalara backend olmak için idealdir. Şimdi sorabilirsiniz, backend oluşturmak için pek çok araç ve framework var. Django, Firebase, Rails. Node için özel olan şey ne? Node başlaması kolay, prototip için uygun, hızlı geliştirilebilen bir backend. Bunun yanında çok hızlı ve ölçeklenebilir uygulamalar yapmakla kullanılıyor. Örnek olarak PayPal, Uber, Netflix ve daha fazlası. Aslında PayPal, Java ve Spring tabanlı uygulamalarından birini Node kullanarak yeniden oluşturdu ve çok az developerla öncekinden iki kat daha hızlı oluşturulduğunu, yüzde otuz üç daha az kod satırı yazıldığını ve yüzde kırk daha az dosya olduğunu söyledi. Ve daha da önemlisi PayPal saniyede sunulan ortalama istek süresini ikiye katladı. Yanıt hızını yüzde otuz beş düşürdü. Yani Node yüksek ölçekli servisler oluşturmada iyi bir tercih sayılır. Node'u kullanmanızın başka bir artısı da JavaScript. JavaScript yeteneklerinizi yeniden kullanabilir ve full stack developer olarak daha iyi maaşlar alabilirsiniz. Yani yeni bir dil öğrenmeniz gerekmeyecek. Ayrıca iki tarafta da yani istemcide ve sunucuda da JavaScript kullanırsanız kodlarınız daha düzenli ve temiz olacaktır. Son olarak Node'u kullanmanın başka bir sebebi de açık kaynak kütüphaneleri çok fazla. Hatta bildiğimiz kadarıyla en büyüğü. Yani eklemek istediğiniz her bir özellikte ya da yapıda pek çok ücretsiz açık kaynak kütüphaneler mevcut. Yani sizin bu özellikleri en baştan yapmanıza gerek yok. Uygulamanın çekirdeği ile daha fazla ilgilenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz.